Arkadaşlar merhabalar. Öyle kısa bir boş sohbet, muhabbet serisi yapayım dedim. Uzun zamandır yapmıyorduk Step'le ilgili. Başka videolar yaptık da. Ee, Step'in durumlar kötüye gidiyor. Biliyorsunuz zaten, takip ediyorsunuzdur. En çok sorulardan birisi işte ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi bir bakalım, markete bir bakalım. Az bir yürüyüş kaldı. Onu hem göstereyim dedim size. Ne ka-, kaç, e, puanlık ayakkabı ne kadar kazandırıyor, kaçıncı level ne kadar kazandırıyor merak eden varsa hem görmüş olur diye düşündüm de. O bitmek üzere zaten, sıfır iki enerjimiz kalmış yukarıda. Ha, o da bitti zaten. Gerçi kazandırsa ne olacak diyorsunuz şimdi. Doğru. Kazandırsa da bir şey olmuyor. Ee, bu ayakkabımız şimdi göstereyim size. otuz altı G S T kazandık. dört enerjiyle tabii bu. Şöyle bir ayakkabı. Base değerleri bu şekilde. Puanların dağıtılmış halde bu. yüz beş efficiency var. on yedi nokta üç resilience var. Ben bunu ne yapıyorum? Öncelikle size onu göstereyim. Önce bir tamir et diyoruz. Biliyorsunuz bu H P olayı geldi. Zaten sanırım damlayı taşıran, yani bardağı taşıran son damla bu oldu gibi gördüm ben. Çünkü değişen pek bir şey yoktu. G S T aşağı gitmeye devam ediyordu. Ee, uygulama kötüye gidiyordu ama birden bir baktım ki dün sıfır nokta otuz yedi sollere falan satılıyor ayakkabılar. Gerçi şimdi de çok daha pahalı, pahalı değil. sıfır elli yedi altmışlara falan satılıyor ama sıfır otuz yedi olunca ben biraz almayı düşündüm. Ee, tabii ben parayı aktarana kadar falan biraz daha yükselmiş. Neyse ona şimdi bakarız. Tamir et diyoruz arkadaşlar. Bu H P olayı nedir diyorsanız önce neyse tamir edelim bir. Yani beş seksen bir yıpranmamız varmış, onu ödedik. otuz kaldı. Bize otuz G S T kaldı günlük. Ee, bunu da şöyle yapıyorum ben arkadaşlar. Ee, transfer edip şeye çeviriyorum. G M T yapıyorum. Az daha olsa hani hiç yoktan iyidir mantığıyla devam ediyoruz. Çünkü bir şekilde bu olayın içindeyiz. Onu da göstermiş olayım bilmeyen kullanıcılarımız varsa, takipçilerimiz. <clears throat> Buradan transfer deyip cüzdana transfer ediyorsun. Transfere gelmesi birkaç dakika alabiliyor bazen. Neyse biz bu arada şeye bakayım. Size şeyi göstereyim. Bu repair'e tıkladığınız zaman H P olayı var ya. Şu sağdaki taşlı olana tıklıyorsunuz. Ee, burada bir tane comfort geminiz olmasını istiyor. Onu marketten gidip satın alıyorsunuz. Ee, bakalım şimdi o şey ne kadar? Comfort gemi fiyatı nedir?
Ee, birinci seviye yeterli. Filtrelememişiz. sıfır nokta sıfır üç. Yani sol kırk sa bir nokta iki dolar falan yapıyor. Aslında çok da bir maliyet değil ama nedense bu insanları çok sinirlendirdi ve, e, satışa geçti artık insanlar. Buradan artık bir şey olmaz moduna geçtiler. Buradan işte G S T de istiyor. on G S T istiyor. E, G S T'miz bizim olmadığı için sanırım şu an aktif olmadı. Dün bakmıştım. İşte bir tane bu taştan alıyorsun. on G S T'nde olduğu zaman e, buradan tamir ediyorsun. Bu kadar. Yani bir de çok uzun zamanda değil. Yılda dört kere. Yani her bir çeyrekte yapıyorsun. Veya satmak istersen full olması gerekiyor. Satmak istersen hemen yapman gerekiyor. Ve ara-, ayakkabımız eskiyor. Mesela bizimki ne kadar eskimiş? yüzde doksan altı olmuş. yüzde yirmiden aşağı olmaması gerekiyor. Aynı şey gibi ya işte. Tamir bedeli gibi bir şey, ekstra bir şey çıkardılar. Bu da iyi olmadı. İnsanları kızdırdı. Neyse. Ee, şimdi ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Fazla yapacak seçenek yok. Bir, ya az da olsa ben yürümeye devam ederim. Hiç kazandırmadan yürümeye devam edeceğim diyebilirsiniz. Benim gibi yapacak bir şey yoksa. Çünkü tabii şey de önemli. Ee, atıyorum ben ta on soldan da ayakkabı aldım. beşten de aldım. üçten de aldım. birden de aldım. Ee, maliyetiniz önemli. Satış yapabilirsiniz ayakkabıları ama maliyetiniz ne kadar? Mesela örnek veriyorum. Bir tane Walker ayakkabı aldığınızı düşünelim. Şu an en ucuz Walker ayakkabı sıfır altmış, yani yirmi beş dolar falan yapıyor. Ama sen atıyorum beş yüz dolara aldıysan, sol elli iken sen on sola aldıysan beş yüz dolardır maliyetin. E şimdi o beş yüz dolarlık ayakkabıyı yirmi beş dolara satsan ne olur, satmasan ne olur? Bu tip kullanıcılar için, e, bilmiyorum, satış çok mantıklı gelmiyor. Ha, satmasak ne olacak diyorsun. E dursun, bakarsın gün gelir devran döner, uygulama bir harekete geçer. Fiyatlar en azından biraz daha yükselir, bir şeyler olur. Oradan satılabilir. E, daha da aşağı giderse zaten yirmi beş doların kalmış. beş yüzden yirmi beş ha kalmış ha kalmamış. Ama şöyleyse eğer, örnek veriyorum, sen elli, elli dolara mal ettin. Ama bakıyorsun şimdi, e, otuz beş kırk dolara diyelim ayakkabının durumuna göre satılıyor. Satıp çıkabilirsin. Ben az bir zarar ettim dersin, çıkarsın. Böyle olabilir. Yani birinci seçenek satışlar, satış yapabilirsin ayakkabıyı. İkinci seçenek, e, zararı göze alıp bu şekilde yürümeye devam edebilirsin. E, üçüncü seçenek level atlama seçeneği ama şimdi yani bakıyorsun fiyatlara, level en yüksek levele bakıyorsun, o bile çok bir fark etmiyor.
Yani dört sola gidip otuz seviye bir ayakkabı alabiliyorsun. İşte sen seviyeni yükselttiğin zaman ben baktım şöyle bir yirmi dokuza, yirmi sekize, yirmiye, onuncu seviyelere baktığım zaman seviye yükseltmek daha pahalıya geliyor. Adamlar bir şekilde satıp çıkmaya çalışıyor yani. O yüzden seviye yükseltme değil de atıyorum dokuzuncu seviye ise ayakkabın yürümeye devam edeceksin. on dokuzsa yürümeye devam edeceksin. Bir yandan da <clears throat> kazandığın az da olsa az de demeyeceksin. Kenarda G S T olarak durmasın. G S T sürekli düşmeye devam ediyor. Bir şeyler yapacaksın. Ee, bir şeyler alacaksın daha doğrusu. G M T al, Sol al. Başka güvendiğin bir borsada çekip e, güvendiğin bir coin alabilirsin. Yani bir tanesi on x yirmi x yaparsa e, bir şekilde zararını azaltabilir. İkinci seçenek bu. Üçüncü bir seçenek olarak ben yapmayı düşünüyorum. Daha doğrusu e, parayı aktardım buraya ama pek de yakalayamadım. Şimdi böyle insanlar satıp çıktığı zaman çok ucuz ayakkabılar denk gelebiliyor arkadaşlar. Mesela atıyorum bu üç doksan dokuz ya bunun tavan fiyatı. Bakıyorsun bazen böyle üç buçuğa satıyor adam. üç buçuğa tabii kenarda paran varsa ve riskli bir işlemdir bu. Sen üç buçuğa alıp belki üç buçuğa geri satamazsın ama madem bu taban fiyatı üç doksan dokuz, sen üç buçuğa alıp dörde ilana koyarsan atıyorum. Buradan biraz kazanabilirsin. Bu tip çıkışları böyle fırsata da çevrilebiliyor. Özellikle taban fiyatında bu çok oluyor. Mesela sıfır elli sekize satılıyor. Level yedi bir ayakkabı. Birisi geliyor sıfır otuza satıp çıkmak istiyor mesela. Ya da ne bileyim yanlış mı yazıyor? Bir şeyler oluyor. Çok uygun yakalayıp e, parayı burada azar azar arttırmak da bir seçenek olabilir. Şeylerine, fiyatlarına baktığımız zaman e, şuradan göstereyim size. Yani G S T sıfıra doğru gidiyor. Buna çok yapacakları bir şey yok gibi gözüküyor. Zaten çok da umurumuzda değil gibi açıklamalar yapmışlardı. Sola baktığımız zaman sol yükselmek istiyor. Yükselecektir de. G M T de aynı şekilde. Yani şunlara baktığınız zaman Bitcoin'e paralel bir hareket görebiliyorsunuz. Solda da o şekilde. Bakın grafikleri neredeyse aynı. Ama bu G S T'de durum aşağı doğru, sonsuza doğru gidiyor. Başka bir senaryo benim aklıma gelmiyor. Ee, ya yürüyeceksin, ya satacaksın, ya fiyat düşüreceksin. Ama fiyat düşürme olayı da dediğim gibi. Yani fiyatını daha nereye düşüreceksin? Buralardan alsam yani biraz daha alayım, biraz daha yürürüm mantığı. Gördüğünüz gibi G S T artık kazandırmıyor. Şimdi on G S T kazansan, atıyorum bu ayakkabıyı aldın diyelim. Puanları da fena değilmiş. sıfır elli yedi sol. Ne yapar? kırktan yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş dolar diyelim. yirmi beş dolar alacaksın. G S T bu ayakkabıdan on G S T kazansan bile günlük kırk sent yapıyor. kırk sent on günde dört dolar, yüz günde kırk dolar. Yine yüz günden önce üç ayda falan E, amorti ediyor. Bilmiyorum işte, siz kendinize hesabı yapın. Yeni girecek arkadaşlar için girmesini tavsiye etmem. Ama içeride bir şekilde olan arkadaşların da içeriden bir şekilde çıkması gerekiyor. Nasıl? İşte dediğim gibi birkaç seçenek var. Ben ne yapıyorum? Ben size kendi durumumu göstereyim. Ben zaten tabii zarardayım. Ee, şöyle kazandık, böyle kazandık diyecek değilim baştan beri. Tabii biz ayakkabıları işte bilmem kaç sola aldık falan diyoruz ama o zamanlar kazancı da ona göreydi yani. Bir aydan önce amorti ediyordu o ilk videolarımızı hatırlayın. on, on sola, on beş sola ayakkabı alıyorduk. Ee, G S T üç küsürlerde hesaplayın. Günlük otuz beş kırk dolar kazanıyorduk. Aynıya geliyor aslında. Tabii şu anki biraz daha az kazanıyorsun ama e, biz yukarıdan girdik. E, oyunun içinde yükseltmelerle falan paramızı harcadığımız için zararda olduğumuz açık. Ne, ne diyordum ben? Bir şey gösterecektim size ama unuttum. Konu konuyu açıyor. Neyse. Şu şeylerde de bazen değişiyor. Filtrelemelerde biraz gezin, gezinebilirsiniz arkadaşlar. Mesela hiç filtrelemezsen genelde runner'lar çıkıyor ama bazen jogger walker'dan daha ucuz oluyor. Bazen daha pahalı oluyor. Buralarda fırsat kovalanabilir. Ama artık biraz oturdu gibi. Dün çok ani bir hareketlenme vardı. O tip bir hareketlenme geldiği zaman hissedersiniz zaten. Ayakkabıyı tıklarsınız hemen kaybolur. Tıklarsınız kaybolur. Böyle durumlarda alım yapılıp böyle durumlarda sakinleşince satılabilir. Mesela otuz beşten alıp altmışa satsan biraz kar etmiş olurdun. Ya da hiç girmeyeceksin artık. Hiç ben para yatırmam artık kendi paramı çekeceğim diyeceksiniz. Azar azar işte mesela bizimki ne kadar yaptı? Paramız gelmiş mi? otuz G S T'yi kaç G M T yapıyormuşuz ona bir bakın. Yani günlük bir yirmi beş G M T yapa yapa gideceğiz diyor. Ha, solun hepsini buraya aktarmıştık. Şimdi G S T'nin hepsini de buraya aktardık. Bu da bir G S T isteyecek. Solu aktarmak istesek İlla ki dışarıdan azıcık bir ekleme yapmamız gerekecek sanırım. G S T'yi de geriye aktaramayız. Neyse, bakacağız. Ee, durum bu şekilde arkadaşlar. Ne yapacağız sorusunun cevabını vermeye çalıştık. Yapacak bir şey yok. Aslında <laughs> özet cevap bu yani. Bizim için de aynı. Büyük belki balinaların durumu çok kötü olmayabilir. Onlar kutu düşürmeye çalışıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Ama bizler hamsiler olarak e, yapacağımız şeyi göstermiş olduk. Benim fikrimi sorarsanız şu saatten sonra o benim de, benim girdiğim rakamlardan girdiyseniz satsanız ne olacak arkadaşlar ya? on beş yirmi dolar kurtarsan ne olur, kurtarmasan ne olur? En azından sizi oyalayacak bir şey olur. Arka planda bir yürüyüş yaparken, koşu yaparken açarsınız. Motivasyon olur. Az da olsa işte bir yirmi beş G S, G M T. G M T bir dolarlarda geziniyor.
Bakarsınız artmaya başlar falan. Böyle azar azar bir coin yapın. O da bir yandan arttığı zaman birazcık amorti etmiş olursunuz. Fazla uzatmayayım arkadaşlar. Durum bu şekilde. Ee, moralleri bozmayın. Zaman zaman kaybedeceğiz. Bazen kazanacağız. Bazen dolandırılacağız. Böyle böyle kendimizi geliştireceğiz. Mesela bu bize niye öğretti? Başka bir hareket et kazan uygulamasında e, böyle baktınız çok kazanıyorsunuz. O içinde uygulamanın harcayayım, e, dönüştüreyim, seviye yükselteyim yapmayacaksın. Tak çekeceksin paranı. Biz de öyle yapsaydık ilk zamanlar fazla zarar etmemiş olurduk. Düşünün otuz beş dolar günlük çekiyor olsaydık e, çoktan paramızı çıkarmıştık, kâra geçmiş olacaktık. En iyisi yapacağınız şu. Yatırdığınız parayı çıkarmak. Sonra o oyun içinde ne yaparsanız yapın. O kendi kendini zaten amorti edecek. Bakalım bir daha şöyle bir. Gemler. Gemlerin fiyatlarına bir bakalım. Yani tabii ayakkabı fiyatları düşünce her şeyin fiyatı düşüyor. O da G S T'nin fiyatı. G S T umurlarında değil insanların, e, ekibin. Asıl bence kullanıcıları sinirlendiren bu oldu yani. G S T aşağı doğru gidiyor. Ayakkabı fiyatları düşüyor. Siz hala yok. Ek masraf çıkarıyorsunuz. H P'ymiş bilmem ne falan deyip insanlar bıktı artık. Bakalım ekip ne yapacak? Ama verilen tepkiler gerçekten <clears throat> etkili oluyor. H P ile ilgili çok tepki gelince bir şeyler yapmaya çalıştılar ama e, o da çok faydalı bir şey de yapamadılar. Ama daha büyük mesela G S T'nin fiyatı ile ilgili veya kullanıcıların biz artık yürümüyoruz, biz artık uygulamayı kullanmıyoruz gibi bir tepki vermesi toplu halde e, bir etki doğurabilir. Tabi bunları gruplar üzerinden falan yapmak lazım. Telegram grubuna ben e, STEPN Türkiye grubuna girmiştim. Oradaki ekip yöneticiler çok boş insanlar anladığım kadarıyla. Bir şey yazdığımı da hatırlamıyorum. Hemen engellemişler beni ve sadece kendim için değil birçok insandan bunu duyduğum için söylüyorum. E, azalttılar insanları, böyle soğuttular. Fikir verecek adamları ötelediler. Küfür etmedim ben orada, bir şey yapmadım. Ne yazdığımı da hatırlamıyorum. Böyle herkese attılar. Global gruba gelen herkes de öyle yazıyordu zaten. Türkiye grubundan atıldık, edildik. İnsanlar toplanıp bir tepki verirse belki de bir şeyler yaparlardı. Bilmiyorum artık. Toplanacak şeyimiz de yok. Görüyorsunuz işte bu tip insanlar böyle yerleri hemen kapıyorlar. Neyse. Kendinize iyi bakın dostlar ya. Görüşürüz.